Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte pubgmobile oynuyoruz.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar tabii ben de hoş bulduk.
Olsun.
<laughs>
Bugün aynı kıyafeti giydik ve bir video çekelim dedik.
İkiz olduk.
İkiziz.
İkiz kardeşler.
Bir dans ettirsene. Sonra başlayalım. İkisi beraber neden etmiyor?
Yap şimdi. Sen yapacaksın.
Ben de şurada şey çıkar mısın?
Mükemmel bir bakın ikizler gibi. Aynı şekilde dans ettirsene. Bir de. Bu çok iyi olmuş.
Değil mi? Hadi başlayalım.
Baksana. Aynı kıyafeti giyiyoruz. Ben şimdi bakalım. Bakalım arkadaşlar, az önce birini aldım. Annem alan dışında öldü.
Hı. Evet.
Yani ben ondan önce öldüm yani.
Sonra ben onu kurtardım.
O
Sonra ben tekrar öldüm. Ama Eren oyuna devam etti. 22 kilo aldı. Onun videosunu da çektik ama.
evet. Yani 22 kilo aldım ama yani.
<clears throat>
Tam bir keresinde bugün yani 18 kilo aldık.
Güzeldi. Son anını çekmedik ama değil mi?
Ben 18 kilo almıştım ben bir keresinde yani bugün.
Ama şeyi çekmedik.
Ya tam 30 kilo yapacaktım. Of.
Olsun, yaparsın.
Adam çatıya inmiş. Ben nerede oldum?
O son andaki çatışmalar var ya, onları çekseydik, onu çekmedik de. Şeyi çektik ama.
Doğru diyorsun.
Şeyi kurdun ya.
Ayrıca sen sağı mı kullanıyorsun, solu mu?
Şeyi kurdun ya, onu çektik.
Sen sağı mı kullanıyorsun anne?
Zafer dansı yapalım.
Sağı mı kullanıyorsun?
Sağ. Hayır. Ha, aynı.
İkisini de mi kullanıyorsun?
Seninki bir farklı ama.
Benim ayarım bayağı farklı olduğu için.
Hani neredesin sen? Yanıma gel.
Arkadaşlar siz zaten benim ayarımı biliyorsunuz. Bak. 102.
Kıyafetleri çok güzel.
Anne dur, aynı dans edelim. Yani olmadı. Kilavrası atlayacağız. Kilavrası şansımız yaver gitti. Ama yani çok beklersek alan falan geliyor. Bizi gebertiyor. Arkadaşlar bakalım neler oluyor. Atlıyoruz şimdi. Şimdi Kilavrası bir atlayalım. Atlıyoruz. Atlıyoruz. Ve yanlışlıkla paraşüt attım. Atlıyoruz. Allah, yanlış yere atladık. Olamaz. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yaptık.
Oo, bir adam var. Annemi çekmesin.
Geldim.
Annemi çekmesin.
Geldim.
Hayır.
Aa,
Sen kimsin lan?
sen kimsin de bana vuruyorsun? Al sana. <laughs> Tam zamanında gelmişim.
Ha, doğru diyorsun.
Serseri. Bir dakika, bir yere gittim hemen.
Anne!
<clears throat>
Senin canını azalttı. Gel.
Çok az. Bir şey olmaz. Gel bir şeyler bulalım hadi.
Gel anneciğim. Gel Prabas şu taraftaydı herhalde. Yok.
AKM var burada. İster misin?
AKM'yi ver. Sende başka bir silah var. Ben AKM'yi.
Sen neredesin?
Dur anneciğim, dur dur dur. Sen AKM'yi almak istiyorum. Gel, burada M4 var. Bir de burada Uzi var.
Ha, sen orada mısın?
Gel gel anne sana. Anne gel, burada var. Dur. Dur anne o. Anne ben buraya sıkıştıydım.
Nereden sıkıyor ya?
Anne görmedin mi, adam bir yerden sıkıyor.
Hı.
Adam varmış anne burada. Ben gördüm ben onu. Öldüler tabii. Aldım ben. Çok benzemiyor muyuz şu an biz birbirine?
Evet. <clears throat> İkiz gibi mesela.
Acayip bir. Ha, ikiz biz.
Burada biri daha var.
İkiziz. Dur anne. Annenin Uzi sen misin?
Oo, biri değil, iki kişi var burada.
Dur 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 dur.
Şeyim yok ya. Burada şeyler yok mu? 6 tane mermim kaldı.
Ben durdum. Ben onları hallediyorum. Anne. Arkama gel. Arkama gel.
Aa, dur anne.
Benim
Şey neredeydi ya? Senin aldığın adam var ya, onun anam. Eren onu almam lazım.
Dur. Üçüncü şahıs. Aman birinci şahıs. Oo, adam da Uzi var. Aldım aldım aldım. M4'üm seninki. Senin mermin bittiği gibi benim de mermim bitti. Nereden çıktı sen ya?
Nerede?
Üçüncü şahısa geçtim mi?
Şunu bir lootlayayım, bir şeyler alayım.
Ben
Var mı senin bir şeylerin? Gel buraya.
var var ya, M4'üm var. M4'ü de Asos 2 buldum. Asos 2'ye gider ya M4'ün yanında. Şimdi tam ben buranın çatısına indim derken atlayamadım ya. Yarışmacımız Yaşar. Bayağı bir para bulmam lazım değil mi? Bayağı bir para bulup da sonra kasılmamız lazım.
<clears throat> Neredesin?
Buradayım ben. İkizim neredesin?
Geliyorum.
İkiz.
Gel buraya. Gel buraya.
İkinci.
Gel buraya. Al sana.
Yarışmacımız yeter. Kaçar. İşte geliyorum. Adam karşıma dövüş çalıp geldi. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Dans edeceğim.
Havada vurdu.
Dur, dans edelim. <laughs> Dans edelim. Şu dans da güzel.
O sende de mi var? Bende de var ondan. Benden senden daha fazla var.
Çok güzel.
Bende kaç tane var?
Hadi gidelim.
Aman anam, tam da dans ediyorduk. Niye bizi böyle şeyler yaptınız?
Bizi böyle yapacaklar.
İşte geliyorum. Bir şey demeden.
Buldum seni.
Yo, ben buldum. <laughs> Enayi ya, tam enayi. Adam
Dans ettik ya, çekemedi bizi şimdi. Hemen bulacak. Bir rahat bırak. Dans edelim diye.
bırakmazsın. Adam hayatımızı sorguladı ya az önce.
Ay.
Dedi ki sen ne yapıyorsun dedi. Ama yani her şey.
Senin yanında olayım ki sen de videoya çık. Yoksa
Ben minibüse doğru gidelim, minibüs.
Minisis'e doğru git.
Minibüsle.
Hadi yine alandan ölmeyelim. Şunu atlayalım.
Ben şuraya.
Sensin. En çok çarpmaya çalışıyorum.
İşte geliyorum. Bir şey demeden. Ulan biz başka bir yere gidiyoruz.
Alanı işaretle okey.
Aa, ağacı çarpacağız. Biz niye böyle
Ehliyeti sana kim verdi?
Bak kardeşim. Ouch, ouch.
Bak işte bak. Bak beni bırak.
<laughs>
<laughs>
Ne yaptık?
Beni nereye attın?
What is going on switch?
Ya.
Araba gidiyor mu bari?
Kendi. Kendi.
Minibüs gidiyor minibüs.
Minisis'le beraber beni atlamış. Bak bak. Yine bindi gidiyor.
<laughs>
Burayı unutmamışım oraya.
Allah, bacağımı kırdım.
Buralarda ne var ya? Hiçbir şey yok.
Bu evlerde hiç balta olmaz. Maalesef. Çünkü biz oraları soyduk. %100 soyduk.
Oo, burada bayağı bir adam var.
Bize şimdi yani tek attı. Tak. Tak etti.
Ben tabii şimdi adamları görene kadar.
Adamın tam karnına isabet etti ya.
Ne oldu? Evet.
Oyun bozuldu abi.
Biz değil ki
Arkadaşlar ben adamları görene kadar biraz zaman geçiyor.
Yo.
Ha, biri ağacın arkasında.
Kıyamet zamanı geliyor oğlum.
Biri ağacın arkasında, onu gördüm.
Oyunu güzel bir şekilde sıkıyorum.
Helalsin.
Helal su.
Nereye sıkıyor? Beni yak. <laughs>
Yanıyorsun Fuat abi, dikkatli ol. Aranızda 3x'i sekmen var mı ya?
<laughs> Ben silah almak istiyorum. Evet, silahı sevmiyorum.
Anne ben minibüsü getiriyorum buradan.
Getir.
<laughs> Getirmek için
Çantamda yer yok. Silahları varmış.
Getiremiyorum ki. Baksana tabii. Aa, getiriyorum. <laughs> Yine çarpa çarpa getireceğim anne. <laughs> Araba birazcık
232.
Anne. Arabayı getirdim.
Aa, canım çok azdı. Neyse sen beni çağır çağırabilirsin.
Ben de öldüm.
Ya.
Ne yaşadık Biz
Neyse. Ya ben lootlanacağım diye yani yine lootlanır sanıyordum yani. Neyse aynı hız devam edelim.
6 kilo almışım ben ya.
Bir el daha atalım.
2, 4, 6.
Altı mı aldın sen?
Ha ben 6 aldım. Yok abla. 30, 33 kilo aldım.
Lootlanacağız diye yine öldük ya.
Allah Allah.
Artı
2 dakikadır benimle dalga geçmek için uğraşıyorsun ya. Yiyin. Yiyin. Dur yiyin. Yiyin. Bir dakika.
Başka Livik yok mu?
Yiyin.
Lütfen. Bir el daha Livik atalım.
Yok.
Ya Livik. Bir el Livik hangarı sonra hem oynarız hem çekeriz. Livik istiyorum. Bir el daha.
Yok.
Hadi lütfen. O zaman kapatacağım videoyu.
Allah ben.
Ama bak video <laughs> devam ediyor.
Hadi seç
Ben orayı pek beceremem ya.
Becerirsin. Ya siyah olmuşsun ha.
Ama Livik de güzeldi ya.
Bak bak seni çekerler biraz. Anladın mı? Arenaya basacaktım ya.
Şurada mıydı? Hayır.
Arena.
Arena.
Hayır hayır.
Onu mu oynadın?
Arenaya bas. Silah
Keşke Livik'e devam etseydim. Dostum.
Abla bak benim kadar Şöyle bir sıkarım. İzleyin şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlarla bazı bazı.
İzleyin şimdi. Nasıl da sıkıyorum adamı.
Sıkı.
Taf.
Dur ben de o arada öleyim. Ay dur. Sesimi kapat. Şey nerede? Burada ölme yok mu?
Ne Yo.
Keşke ölme olsaydı ben de öleyim.
Şu taf.
Evet.
Ah.
Sen sık bana.
Dur tam şimdi taf yaptım.
Sen sık ben bir daha atayım.
<laughs>
Hiç umurumda değil. Ay dur başlıya bastım ne oldu?
Anne şöyle bir şey yaşandı.
Sen başladın mı?
Anne, anne
Şeye bastın mı? Hazır. Anneciğim.
şöyle bir şey yaşandı. Sen lootlanmaya çalışırken arkadan adam geliyor ve ben onu vuruyorum.
Evet.
Sonra sen de diyorsun ki gel gel seninle dans edelim diyorsun, biz de seninle dans ediyoruz.
Burada iyi şeyler var mı? Level yüksekler var mı?
Aha dur.
Polat Alemdar.
Polat Alemdar, Polat Alemdar, kafanı sıkar bak burada. Kafanı kafanı. Birisinin mumla satın alacağım.
Ay oyun başladı sandım. <laughs> Oynamaya çalışıyordum. Başlamamış.
Adamlarım
Ha, adamları sıkıyordum ben.
kardeş birisi Polat Alemdar aldı beni. <laughs> Aa, bizim iki numara, bizim iki numara içinden geçti bu adamları.
Vuruldum.
Aa, oh my god dostum. Polat.
Ay dur. Tuş bir şey yapmadı ya.
Hadi be, Polat Alemdar'ı geçemezsiniz siz. Polat Alemdar
Tuşum şey oldu.
takıldı mı?
Hı, belim şey yapmadı birden.
Dostum gitti. Aa, yakaladım beni.
Ben geldi. Çekilin. Telefon dondu ya.
Oh my god. Çok güzel telefon dostum.
Ey. Çok kötü sıkıyor. Ha burada.
Oh my god. Keleş. 50 keleş. 50 keleş. Oh my god.
Aa, sağdan sıktı ya.
Aman, 2,5 saattir yediremiyorum bu bebeleri.
Ya benim şey niye basmıyor ya?
Onun intikamını almaya geldim. Gör. Uçmadım diyormuşum ya. Adam güzel ya.
Hemen şurada pusayım da dur. Neredesin?
Tatmin yok. Oh my god. Ciddi oynamıyorum.
Aha, kafaya sıktım var ya.
Sen de öldün ama.
Pustum. Yo ben ölmedim.
Öldü sandım diyorsun.
Canım var ya öyle bir az ki.
Oh my.
Aa iki kişi aldım.
Hadi hadi.
3. Sustum ben. Çekil önümden, kimsin sen?
Sen bir şey aldım. Kaç kilim var anne? 6 mı? Benimki de 6.
Aldın mı?
Hı.
Sustum ben ona da şimdi.
İyi ki pustun anneciğim.
Oo. Bu sefer vurdu beni.
Adam bu sefer senin içinden geçmiş anneciğim maalesef. Adamın pingi çok fazla ya. Üstüne
İki kişi aldı. Aa, şu tarafı biriniz kollayın, sol tarafı ya.
Ama o da. Ben var ya bütün her Polat Alemdar aldım.
Ya.
Ya Polat Alemdar niye benim sürekli beynimi dağıtıyor ya?
Polat Alemdar alır ya. Polat Alemdar almayacak silah nerede? Ya ulan. Neredesin?
Aldım kübiyezi. Aha benim kahramanım geldi.
Sıkmalısın. Kim o?
<laughs> Kahraman Polat Alemdar adam benim.
Bana şey verdi ya. Tek atan silah verdi ya. Bunu beceremem ki ben. Çık. Uzaktan oynayayım.
Alayım mı adamları önüne? Önüne adamları verdi dağıtayım mı?
Reloading! The red team is about to win!
Bizim Haydar
Hadi hadi, sıkmıyor bu ya.
Killing spree for the red team!
alayım mı önüne bir kişi? Oha.
Tek atıyor ama. Bu tek atana kadar. Oo.
Ömür mü geçti? <laughs>
Şuraya çıkayım da.
Dur ben bir başlayayım ya. Polat Alemdar.
Neredesin lan?
Hadi haydi Polat Alemdar almasın lütfen. 2,5 saatlik beynimi yardı.
Hadi be. Sıkmıyor benim silah ya.
Aldım bunu.
Hadi be. Ya nasıl silahlar veriyor ama bana taramalı verecek.
Aldım aldım.
Sağdan vurdu ya beni. Evde tava kimin o?
Karşı takımda.
Vallahi bizi tavalayacak.
Hayır, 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 hayır. Bu kendimi zaten sanıyorum peşinde.
Tavalı nerede?
Oha Polat Alemdar.
Pompacı aldı.
Polat Alemdar var.
İndirdim onu.
Polat Alemdar mı?
Aa, beni indirdi, Allah kahretmesin. Beni vurdu.
Senin benden daha çok kilin var ama. 15.
Kilim çok ama beni tavaladı. Yazıklar.
Yazık sana.
Ya senin kaç kilon var? 15, 11, 12. Ya öbür soldakini aldı, sağdaki beni tavaladı ya.
Şöyle. Şok kafana geçirdim.
<laughs> Neyse. Ya fena değil. Ne yapayım, bu kadar oluyor yani.
Şöyle bak şöyle. Şok.
Evet aynen, tavayı kafama değil. Tak. Aa, üzüldüm.
Başlat bakalım maçı.
Neyse. Neyse bu video bence bu kadar yeter.
Yok.
Bir daha çekelim.
Yok.
Aşkım tamam, uzun bir video olmasın.
Oha sana ne geldi? Yok.
Arkadaşlar videomuzu beğendiysen <laughs>
Başlat baş. Hayır hayır hayır. <laughs> Sus. Sus kadın.
Çok uzun bir video. Tamam hadi nereye?
Hangar gemi.
Tekrar bura mı? Tamam hadi bir el daha atıyoruz arkadaşlar. Sonra videomuzu kapatacağız. Bu arada siz de kanalımıza abone olup like atarsanız çok memnun kalırız değil mi?
Keşke şöyle oynama şekli olsa.
Öyle mi oynarız? Hayır böyle böyle oynasın.
<laughs> Bak sen.
Yarın okullar açılacak. Eren heyecanlı mısın? <laughs> Çok üzgün.
Yok heyecansız.
15 gün boyunca yeterince oyun oynadın değil mi?
Ağlayacağım. Ağlayacağım.
<clears throat> Ağlama. Ağlama. Son şey bu artık. 2 ay mı 3 ay sonra yaz tatili. Başladı mı?
Ne?
Başlamadı.
Dur dur. 2 numara. 2 numara beynini ya. Ben buranın şimdi ben var ya buranın
Ya nasıl ben tavalandım? Bu sefer tavalanmak istemiyorum ya.
şimdi var patronu oluyor bize şimdi.
Şuraya pusayım da önce bakayım.
İkili alan karşı takım. Şu Victor Reis.
Böyle mi? Şu benim şey. Aldım.
Oha.
Bana sıkıyordu var ya.
Ya oğlum bunlar nereden geliyor ya?
Biraz canım yenilenmesi lazım. Şu sol tarafı kontrol ederseniz biraz.
Yanıma gelmiş ya bir tanesi.
Solu şey yapın, kontrol edin. Soldan beni.
Gel lan buraya. Büyücü bebek. Gelmiş benim yanıma. Gel bakayım sen kübeye.
Hadi be. Alamadım.
Kübeze geç.
O beni aldı. <clears throat>
Hadi be, 3 kilim vardı.
Nasıl be? Bunu almak istedim ama alamadım.
Abi oradakiler benim birileri.
Öyle mi?
Çocuk beni herhalde ghostladı ya yine. 2,5 saattir bu adamlar beni arıyor. Helalse onu alsın ya.
Aldım.
Pingim var anne.
Aldım ama çok az canım var şu anda.
Pingim var anne. Kaç yaşında? Allah 6 kilim var.
Benim de.
5 6 2 kill alsam bunu.
Ses alıyorlar seni. Bekliyorum ne
Vallahi ben buranın var ya patronu oluyorum.
Görüşsene lan.
Abi be seri karşı takımın içinden geçiyoruz şu an.
Hı hı.
Abi başka bir silah geçtim.
Hadi be.
O da çok kötü. Abi geçtim orada. Ne diyorsun anne?
Getiremedim, geçti dedim.
Keşke konuşmayı bilsem.
Hadi be.
Konuşmayı bilmiyor ya bu kadın.
Kadın.
Kadın tarafından kim anne? O kadar da aslında abi. Aldım. 9 kilim var.
7.
9 kilim var ya. Çok iyi. Onlara doğru bir tarayalım. Aa, adamda da SKS var. Oğlum bu adamlar bizi ghostluyor mu lan? Abi, anneciğim ben çok bir tane silah geldiğini yani. Hemen 2 kill.
Dur ben 5 büyük.
2 kill aldım ya adamları.
Aa.
Selamünaleyküm.
<clears throat> Armut gibi durma ya.
Selam. Abi 24 aldı. Adam arkamda mı lan?
The blue team doesn't
Abi adam arkadan pompalıyla aldı.
Ya benim tuş bazen sıkmıyor ya. Kız gıcık oldu.
Desteğe gelin desteğe. Adamda DBS var. Anne aldı seni ya. Kısaca.
Oldu. Ya bir dur ya.
Kanka sen bir dursana bir. Sen niye kötü kötü?
Vallahi benim tuş basmıyor ya. Gıcık oldum var ya.
Ben de bu adamları gıcık oldum ya. 2,5 saattir yanıyorlar.
Ha?
Bu ne oldu?
Yemin ederim telefon bak şeyi açmıyor.
Abi gelmeyin lütfen abla. Gelme gelme ya. Ben de geldik gidiyorsun ya.
Birini aldım.
Geber. Geber. Heh, işte bu. Gıcık oldu. Bu silahlara gıcık oluyorum. Böyle bir silah gıcık oluyorum ben.
Çekilin. Hadi be, hadi be. Banem kim? Onda şey.
Vurdum. Ben
Sonda biri vurdu diyor ya. Bizden biri yedi.
şu. Hı.
Kaç kilin var?
15.
Benim kaç?
10.
10.
Bu sefer değişti kendin kaderleri.
Evet. Neyse, güzeldi. Öpeyim elini. Sen de benim elimi öp.
Vah. Bana başlı nerede dayı?
Evet, güzel. <laughs> Yarın okul harçlığı vereceğim.
<laughs>
Tamam mı?
Bana başlı nerede dayı? <laughs> Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.